Hepsi bu kadardı değil mi Duygu Hanım?
Hayır, bunlar da var efendim.
Ne?
Evet, maalesef bunlara daha bakmadınız.
Ya, o kadar çalışıyorum, yine de işleri bitiremiyorum. Ne oldu bana anlamıyorum. Yorgunluktan kafamı kaldıramıyorum. Gözlerimi açamıyorum. Sanki her bir göz kapağımda birer pehlivan oturmuş gibi.
Haklısınız, çok çalışıyorsunuz Zafer Bey. Ondandır. İsterseniz rapor alıp dinlenin biraz.
Yok, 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 hiç sırası değil şimdi rapor almanın. Zaten şirkette işler yolunda değil. Bir de ben izin alırsam Yavuz Bey çıldırır. Hem ben hayatımda hiç izin kullanmadım. Biliyor musunuz? Adam şaşırır.
Haklısınız. Zamanlama doğru olmaz. Yani bu kadar aksilikten sonra demek istedim.
Buyurun efendim.
Bizi biraz yalnız bırakır mısın kızım? İşler çok kötü Zafer Bey. Çok acele personel sayısını azaltmamız gerekiyor.
Nasıl yani?
Nasılı falan yok Zafer Bey. Batıyoruz.
Ama Yavuz Bey, biz zaten minimum personelle çalışıyoruz.
Biliyorum Zafer Bey ama daha da küçülmek zorundayız. Ne yapın yapın, işten birilerini çıkarın Zafer Bey. Buna mecburuz. Ben de üzgünüm Zafer Bey. Ben de insanları işten çıkarmaktan mutlu değilim ama mecburuz. Biliyorsunuz artık yabancı ortağımız var. Yani işler bizim elimizde değil. Adamlar sürekli mail atıyorlar. Maliyetleri düşürün diyorlar, başka bir şey demiyorlar.
Anlıyorum efendim. İyi ama ben kimi çıkaracağım ki işten? Duygu Hanım, ben bir personel müdürlüğüne çıkıp geleceğim. Siz benim görüşmelerimi 2 saat kadar erteleyin lütfen.
Tabii Zafer Bey. Bunda düşünecek ne var Zafer'cim? Tabii ki Alev'i çıkaracaksın işten. Merak etme, ben sana yardım ederim.
Zafer Bey yok mu?
Hemen geliyorlar, yukarıda insan kaynaklarındalar efendim.
Nasıl? Siz alışabildiniz mi bari?
Eski işime göre biraz hafif ama hiçbir şikayetim yok efendim.
Eski işinizden neden ayrıldınız?
Aslında bir sorun yoktu. Şirket karar aldı, çalışan evli çiftlerden birini çıkardılar.
Neden?
Aslında haklılar. Birçok bankada da böyle. Evli çiftlerin bir arada çalışmaları sakıncalı. Malumunuz efendim, imza yetkileri, muhasebe, banka işlemleri... Bence doğru değil zaten.
Sahi mi?
Ah pardon, ah, çok pardon. Çok büyük bir pot kırdım galiba. Alev Hanım'la Zafer Bey'in evli olduğunu unuttum. Hay Allah. Onlara böyle bir şey söyledim söylemezsiniz değil mi?
<laughs> Siz hiç merak etmeyin. Böyle bir şeyden hiç bahsetmem onlara. Demek sakıncalı ha? Doğru aslında.
Yani Alev sana güle güle. Pardon. Alo?
Alo, Duygu abla. Ya ben okula gidiyorum. Şu uçak işini hatırlatayım dedim. Hani Almanya olayı.
Unutmadım. Sabahtan beri onunla ilgileniyorum ama maalesef hiçbir uçakta yer yok. Ama merak etme, halledeceğim. Sen okuluna git, olur mu? Bye bye. Kusura bakmayın kızlar ama Almanya'ya gidemezsiniz. Hiçbir uçakta yer olmayacak.
Aradın mı? Uğraşıyormuş ama henüz yer bulamamış. Ben hallederim diyor. Siz merak etmeyin dedi.
İyi, o zaman çıkalım.
Haydi kızlar, kahvaltı hazırdır. Haydi bakalım.
Ben okulda tost yiyeceğim.
Ben de simit.
Siz böyle simit yiyin, tost yiyin. Sonra da neden AB'ye bizi almıyorlar diye düşünün bakalım. Niye almıyorlar? Çünkü bizim ülke olarak protein seviyemiz düşüktür.
Protein.
Ben ne dedim? Kopenhag kriterlerine uyamayız biz. Haydi güle güle.
Ben çıkıyorum Fatma Hanım. Geldiğim zaman evi böyle görmeyeceğim. Yerler silinecek, camlar silinecek, ütüler yapılacak, yerleştirilecek.
Bu da kırmızı kafa kriterleri. AB'ye girelim, sen bana bakan böyle emir verebilecek misin?
Ah, özür dilerim.
Duygu Hanım, bizi biraz yalnız bırakın lütfen.
Tabii efendim.
Çok üzgünüm Zafer Bey ama şirket yönetim kurulunun kararı bu. Bundan böyle şirketimizde evli çift çalıştırmayacağız.
Böyle bir şey nasıl olabilir?
Kusura bakmayın Zafer Bey. Alev Hanım çok yetenekli bir genç. Eminim kendisine yeni bir iş bulabilir.
Önce biraz ev kadını olsun da.
Yavuz Bey, Alev benimle evlenmeden önce de burada çalışıyordu.
Konu kapanmıştır. Şirket yönetim kurulu kararını uygulayın. Üzgünüm. Üzgünüm derken çok samimiyim.
Ben hiç üzgün değilim.
Ne oldu hayatım? Niye çağırdın beni? Yoksa hafta sonu bir yerlere mi gidiyoruz?
Gel canım, şöyle gel.
Ay, Almanya olmasın ama.
Hayatım, yönetim kurulunun aldığı yeni bir karar var.
Ay yoksa yükseldim mi? Genel müdür yardımcısı mı oldum yoksa?
Dinle hayatım. Bunu söylemesi gerçekten zor. Ama alınan karara göre bu şirkette artık evli çiftler çalıştırılmayacakmış.
Nasıl yani?
Yani artık burada karı koca olarak kimse çalışamayacak.
Ama
Çok konuştum, direndim ama anlatamadım. Karar kesinleşti.
yani seni işten çıkaramayacaklarına göre ben işten çıkarıldım.
Hayatım, sana başka iş mi yok? Çok daha güzelini buluruz. Dostlarımız var, onları ararız. Ha?
İnanamıyorum.
Artık senin de ellerin çamaşır suyu kokacak küçük hanım. Bu şirketten en son çıkacak kişi sizsiniz. Nasıl üzüldüm şimdi? Hem üzüldüm hem kızdım.
Ben de çok kızdım.
Bence hiç kızma. Eminim buradakinden çok daha iyi bir iş bulacaksın.
Hem biliyorsunuz her işte bir hayır vardır.
Evet evet, aynen öyle. Her işte bir hayır vardır.
Zafer Bey, müsaade ederseniz ben bugün Alev Hanım'ı yalnız bırakmak istemiyorum. Bir yerlere gidip kahve içip biraz dertleşiriz diyorum. Zamanında ben de çok işsiz kaldım. Bu duyguyu iyi bilirim.
Canım bir şey yapmak istemiyor.
Ha, olur mu öyle şey hayatım? Hadi gidin kahve için, moralin düzelir. Öyle değil mi Duygu Hanım?
Tabii çok iyi olur. Peki.
Duygu Hanım.
Efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Dostluk böyle günlerde belli olur.
Ne yani? Ben şimdi ev kadını mı olmuş oluyorum?
Yok canım. Niye böyle düşünüyorsunuz? Geçici olarak. Hem bence böylesi daha doğru oldu. İnsanın kendi kocasıyla aynı şirkette çalışması hiç doğru değildir. Bıkarsınız birbirinizden.
Doğru aslında.
Ayrı yerlerde çalıştığınız zaman özlersiniz.
İyi ama yani ben şimdi ev kadını mı oldum?
Lütfen kendinizi bu tür duygulara kaptırmayın. Siz ev kadını değilsiniz.
Peki ya Zafer şimdi başka kadınlara yönelirse?
İşte tehlike burada. Siz kendinize ev kadınıyım derseniz Zafer Bey'in eski eşinin başına gelenler sizin de başınıza gelebilir.
Fatma! Fatma!
Ne oldu Alev Hanım?
Benim canım sıkılıyor.
Canı sıkılıyor. Ne var canım sıkılacak?
Yani bir şeyler yapmam gerek. Böyle boş oturamam.
Kazak ör.
Kazak mı?
He.
Ay ben bilmem öyle kazak falan örmeyi.
Ben sana öğretirim.
Ay saçmalama. Ben öyle kazak mazak öremem.
Çorap ör.